İslam'da zorlama yok ama İslam toplumunda doğup büyümüş bir Müslüman ateist olduğunda öldürülüyor diyen bir ateiste nasıl cevap vermeliyiz? İslam'da zorlama yok demek şu demek yani. İslam'da yani bir insanı Müslüman yapmak için zorlamak yok. Bir kafir mesela yani illa da Müslüman ol diye zorlanılmaz. Ama bir Müslüman mürtet olursa, dinden dönerse öldürülmesiyle ilgili Peygamberimizin hadisi var. Bir kimse üç şeyden dolayı öldürülür buyuruyor. Biri de bu, dinden dönen. Müslüman olduktan sonra dinden dönen tövbe etmesi için davet edilir, anlatılır, anlatılır. Hapse atılır, anlatılır. Olmazsa öldürülür. Bununla ilgili hadis var. Bu bütün mezheplerin ittifak ettiği bir konudur. Bu dinde zorlama değildir. Bir insanı Müslüman olmak için zorlayamayız. Ama Müslüman olmuş bir insan küfre dönmek isterse buna izin vermeyiz. Dinin emri budur. Bu onun iyiliği içindir. Yani bunu tabi devlet yapar yani. Bunu normal insanlar yapacak değil. İslam devleti dinden döneni tövbeye davet eder. Hakim var, mahkeme var, hapishane var. Olmazsa en son öldürür.